Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Anne bölümün 16. bölüm fragmanını göstereceğim. Hemen videoyu başlamadan önce bir şey demem lazım. Arkadaşlar, 31 abonede kaldık. Lütfen abone atın ve keyifle izlemenizi diliyorum. Başlıyorum.
Dün gece gelmediniz kızınızı kurtarmaya.
Annemden alamadığınız parayı ben vereceğim sana. 100.000 lira.
Vallahi 100.000 eski fiyattı be öğretmen. Şimdi turnalar 300 binden gidiyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Ben sizlere böyle daha çok videolar çıkarta çıkarta abonem çoğalacak diye düşünüyorum. Siz de abone olursanız çok izlenme geliyor ama abone olmuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.